Son günlerin önemli gündemlerinden birisi Papa'nın Türkiye'yi ziyareti. Malumunuz İznik'te Hristiyanlar için kutsal sayılabilecek bir takım kalıntılara ulaşıldı. Ve bunun üzerine hem bir ayin düzenlemek hem de bir ziyarette bulunmak üzere Papa Türkiye'ye geldi. Ve Papa Türkiye'de e, dindar ve muhafazakar bir iktidarın olduğu dönemde geldi. Şimdi tartışmalar var hepinizin bildiği gibi. Aynı ziyareti görece seküler, işte laik hassasiyetleri daha fazla olan bir iktidar döneminde yapsaydı acaba muhafazakar kanat buna nasıl tepki gösterirdi diye. Bu aslında sadece bugünün sorunu değil. Yani kimin yaptığı mı, ne yaptığımı ya da kimin söylediğimi, ne söylediğimi önemli konusu. Bir insanın hayata karşı e, karakterli, kişilikli, e, omurgalı duruşunun bir göstergesidir. Yani kişi kişilik sahibi ise yapılan şey doğruysa kim yaparsa yapsın, düşmanı dahi yapsa doğrudur der. Yanlışsa kardeşi de yapsa, evladı da yapsa yanlıştır der. Şimdi bizde e, bu anlamda ciddi bir sorun var hepinizin fark ettiği gibi. Aynı şeyi bizden olan birisi yaptığında dünyanın en yanlış şeyi de olsa onu savunuyoruz. Düşman gördüğümüz, rakip gördüğümüz birisi dünyanın en doğru şeyini de yapsa ona karşı çıkıyoruz. İşte bu bir karakter sorunu. Yani biraz e, belki iddialı gelebilir ama maalesef böyle. Yapılan şey e, Türklerin engin hoşgörüsünü dünyaya gösterir. Kim yaparsa yapsın doğrudur diyebileni başımın üstünde tutarım. Hayır kardeşim, burası Müslüman memleketi. Ne demek? Yani onlar bize izin vermezler, biz de vermemeliyiz. Dinimize sahip çıkmalıyız. Bak buna da eyvallah derim ama e, bizimkiler yaptığı için doğru. Siz yapsaydınız yanlış olurdu. Bizimkiler hiçbir şey yanlış yapmaz. Sizinkiler hiçbir şey doğru yapamaz. E, yapılan şey değil, kimin yaptığı e, derseniz o zaman bu bir omurga meselesidir. Ve insan e, omurgasız yaşamayı kendisine yakıştırmaması gereken bir varlık. Ahlaki değerleri varsa.